Önümüzdeki günlere bakıldığında hafta sonu ve pazartesi günü önümüzdeki üç gün boyunca ülkemiz genelinde yağış beklemiyoruz. Hava parçalı ve az bulutlu geçecek. Özellikle gece ve sabah saatlerinde ülkemizin iç kesimlerinde yer yer sis ve pus hadisesi bekliyoruz. Ee, görüş mesafesinde azalma, hava kalitesinde düşme gibi olumsuzluklara sebep olabilir. Dikkatli olunmalı. Hava sıcaklığı ise önümüzdeki hafta boyunca mevsim normalleri üzerinde seyretmeye devam edecek. Önümüzdeki üç gün boyunca ülkemiz genelinde yağış beklemiyoruz. Fakat salı günü ülkemizin kuzeybatı kesimlerinde ve Doğu Anadolu'nun batısında yağışı göreceğiz. Salı günü Marmara, e, Marmara ile Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, e, Çanakkale ve Doğu Anadolu'nun batısında yağışları görmek mümkün olacak. E, çarşamba, Perşembe günü ise ülkemizin kuzey kesimlerinde aralıklarla yağışları göreceğiz.
Eyvallah.
Üç büyük kente bakıldığında üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Hava parçalı ve az bulutlu olacak. Özellikle gece ve sabah saatlerinde yer yer sis ve pus hadisesine dikkat çekmek isteriz. Başkente bakıldığında Kasım ayı ortalaması on üç derece. üç gün boyunca hava sıcaklığı on dokuz ila yirmi derece seyredecek. İstanbul'a bakıldığında Kasım ayı ortalaması on altı, yine üç gün boyunca hava sıcaklığı on dokuz ila yirmi bir derece arasında olacak. İzmir'e bakıldığında Kasım ayı ortalaması hava sıcaklığının on dokuz derece, üç gün boyunca hava sıcaklığı İzmir'de yirmi üç ila yirmi beş derece arasında seyredecek.
Eklemek istediğim.